Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube'da nasıl ne diyeyim ki size, yani ben unuttum ne diyeceğimi, şaka şaka. Arkadaşlar bu arada videoma beğenin, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl YouTube'da abone hilesi yaparız arkadaşlar, onu göstereceğim. Bunun linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Bu siteye gidiyorum şu anda ve bunun linkini size aşağıda vereceğim. Linki güncel, eğer linkte bir sorun olursa arkadaşlar direkt bana gelin. Ben kendi hesabımla giriş yapıyorum. Şimdi buraya giriş yapacaksınız ilk girişinizde. Arkadaşlar burası böyle bir şey. Günlük bonusa geldiğiniz zaman nasıl YouTube takipçi ilk önce burada başlıyorsunuz arkadaşlar. YouTube takipçi için puan arttırın yazıyor burada arkadaşlar. Bunun üzerine gelin. Ondan sonra arkadaşlar YouTube abone olun var. Buna tıklayın arkadaşlar. Tamam mı? Buradan yalnız onları yapmadan önce, hatta dur bunları yapmadan önce şundan bahsedeyim size arkadaşlar. Bakın burada görevler verecek arkadaşlar. Ben yarın girmem gerekiyor çünkü bu gece görevleri yaptım arkadaşlar. Ve o görevleri yaptım. 38 aboneye çıktım. 32 idi, 30'du herhalde. Bakın arkadaşlar görevler tamam, yarın giriş yapın diyor. Yarın işte. Günlük bonusda burada görevler verecek size. Buraya geleceksiniz arkadaşlar. Atıyorum 20 kişiye abone ol. Tamam mı arkadaşlar? O dediğim gibi puan arttığına geldikten sonra buradan YouTube'a abone ol geldikten sonra buradan abone ol dedikten sonra mesela 20 kişiye şey yaptı dedi arkadaşlar, tutukla. Mesela tutuklama dedi. Ben daha ne dedim? 20 kişiyi takip et mesela. Özür dilerim arkadaşlar. Tutukla demişim, ne bileyim ben. Ne dediğimi bilmiyorum ya. Şimdi arkadaşlar bunu 20 kişi mesela diyor. Atıyorum yani mesela yani. Buna tutukla tutukla neden çıkıyor ya? Buna abone ol diyor. Ben Celdo'ya çok oynamışım ya. Ne bileyim tutukla mutukla. Tamam arkadaşlar bunları böyle tamamlıyorsunuz bir yandan. Buradan tebrikler 20 puan al kazandınız diyor. Buradan sitenize sayfanıza ekleyine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan eğer sen de YouTube kanalını şurasını kopyalayın arkadaşlar. Ve buradan buraya gelin arkadaşlar. Buradan şuraya tıkladıktan sonra Mesela abone kanal sayfası, YouTube abone ol kanal sayfası. Buraya bunu yazın arkadaşlar. Buradaki kopyaladığımız şeyi, URL'u. Tamam, buradan 10 puan deyin. Buradan ekleyin dediğiniz zaman arkadaşlar. Tabi bende olmayacak. Ben ekledim için çünkü. Ondan sonra arkadaşlar buradan YouTube takipçi kanal sayfası. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan da böyle yapabilirsiniz. Bunları yaptığınız zaman buradan eğer size bazı kişiler siteden sizi görüyor arkadaşlar. Videolarınızı attığınız zaman daha gibi. Mesela 38 abonesiniz. Bu kadardı arkadaşlar video. Kanalıma bay bay arkadaşlar.